Evet, geldik işçi problemlerine. En keyiflisi, en kafa karıştırıcı gibi görünüyor ama çok önemli bir çık artık. Hah, ipucu vereceğim. Ondan sonra mantığını anladıktan sonra problemlere bakacağız. Değil mi? Çözmeye çalışacağız, mantık kurmaya çalışacağız. Ama işçi problemleri nasıl çalışıyor? Şöyle düşünelim. Şimdi özellikle kareli bıraktım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle bir duvar olsun, tamam mı? on sıra tuğla var elimizde. Daha doğrusu duvar on sıra tuğladan oluşmuş. İşte genişliğin, boyun falan bir önemi yok. Sadece tuğla sırası üzerinden düşünelim. Anlaştık mı? Diyelim ki Ahmet Usta, işçi Ahmet Usta bu duvarı, şöyle duvar tuğlalar var burada. Bu duvarı on günde bitiriyor ya da çizme, karıştırma. Ahmet Usta bu duvarı on günde bitiriyor. Ne demek oluyor? Birinci gün, her gün tabii ki sabit hızla çalıştığını farz edeceğiz. Ne yapıyoruz? Birinci gün bir sıra, ikinci gün iki sıra, ikinci sıra daha doğrusu. Üçüncü gün yine bir sıra, üçüncü sırayı çıkıyor. on gün sonunda on sıra tuğlayı diziyor ve duvarı örüyor. Bakınız bu şu anlama gelir. Ahmet Usta bu duvarı on günde bitiriyorsa bir günde duvarın bir bölü onunu bitirir. Anlaştık mı? Mevzu bundan ibaret. Bütün işçi, havuz vesaire şu bu, yani bu tarz problemlerin birim günde, birim zamanda yapılan işle alakalı. Bir günde yaptığı iş, birim zaman diyorum tabii ki çünkü bazen bir gün olmaz, bir saat olur, bir dakikada yaptığı işi ele almamız gerekir. Bir duvarı on günde bitiriyorsa bir günde bu duvarın bir bölü onunu bitirecektir. Anlaştık mı? Ahmet Usta diyelim ki yanına yardımcı aldı. Ahmet Usta kendisi bir günde işin bir bölü onunu bitiriyor. Yardımcısı da ustası, kalfası, çırağı her neyse bir günde ne diyelim işte beş bölü kırk sekiz, beş bölü kırk ikisini bitiriyor. Ya biraz güzel sayılar var şuraya. Tamam. Diyelim ki üç bölü yirmisini bitiriyor. Güzel. O zaman ikisi birlikte bu işin tamamını kaç günde bitirecekler? Bir günde yapılan işe bakarız. Ahmet Usta işin bir bölü onunu bir günde tamamlar. Yardımcısı üç bölü yirmisini tamamlar. Anlaştık mı? E, bir günde işin kaçta kaçı gidiyor? bir bölü on artı üç bölü yirmisi biter. Bunu hemen hesaplayalım. iki ile genişlet. iki, beş bölü yirmi. Doğru mu yaptık? Evet, beş bölü yirmi. beş ile sadeleştir. İşin bir bölü dördü biter. İkisi birlikte bir günde işin bir bölü dördünü yapıyorsa X günde işin tamamını yapar. İlk örneklerde bunları böyle adım adım uzatarak, anlatarak ilerleyeceğim. Birkaç örnek sonra belki biraz daha hızlanacağım. Şimdi ilk soruya bakalım. Ahmet belli bir işi sekiz günde bitirebilmektedir. Buna göre işin bir bölü dördünü kaç günde bitirir? Ahmet belli bir işi sekiz günde bitiriyorsa bir günde bir bölü sekizini bitirir. X günde işin bir bölü dördünü bitirir. Bu kadar.
Anlaşıldı mı? bir bölü sekizini bir günde, yani bir günde bir bölü sekizini bitiriyor. Çarpı x diyeceğim, işin bir bölü dördü bitsin istiyorum. O zaman x neye eşit? sekiz bölü dört yani ikidir. Güzel. iki günde işin bir bölü dördünü bitirir. bir bölü sekiz çarpı iki bir bölü dört. Her gün bir bölü sekiz yaptığında ikinci günün sonunda işin bir bölü dördü bitmiş olacak. Bir sonraki soruya bakalım. Ne demiş? Fuat bir işi yalnız başına altı saatte, Celal ise aynı işi yalnız başına üç saatte bitirebilmektedir. Buna göre ikisi birlikte çalışarak bu işi kaç saatte bitirebilirler? Fuat bir işi altı saatte bitiriyorsa bir saatte bir bölü altısını. Celal aynı işi yalnız başına üç saatte bitiriyorsa bir saatte bir bölü üçünü bitirir. bir saatte iki işin kaçta kaçını bitirir? Kaçta kaçını bitirir? iki ile genişlet. üç bölü altı yani bir bölü iki. Bak bir saatte bir bölü ikisini bitiriyor değil mi? Demek iki saatte tamamını bitirir. Ya da şöyle diyeceğim. bir bölü ikisi bir saatte bitiriyorsa x saatte tamamını bitirir. X eşittir ikidir. X'le birlikte çalışarak bu işi kaç saatte bitirirler? iki. iki saatte. Bir işin bir bölü ikisini on sekiz saatte bitirebilen bir işçi tamamını otuz altı saatte bitirir. Doğru mu? otuz altı saat. Birim zamana bakacağım ya. İşin tamamının bitiş saatini görmem daha kolaylaştırır. Bitirebilen bir işçi aynı işin bir bölü dokuzunu kaç saatte bitirir? Şimdi bu işçi işin tamamını otuz altı saatte bitiriyorsa bir saatte bir bölü otuz altısını bitirir. X saatte ise bir bölü dokuzunu bitirir. Doğru mu? otuz altıyı at buraya çarpı olarak x eşittir otuz altı bölü dokuz yani dört. dört saatte işin bir bölü dokuzunu bitirir. dört. Güzel. Bir sonraki örneğe bakalım. Alp'in çalışma hızı. Ha, şimdi çalışma hızına geldi. Buralara değer verebiliriz. Yani deriz ki e, neyse bir soruyu okuyalım. Alp'in çalışma hızı Berk'in çalışma hızının üç katıdır. üç katıysa ne anlama gelir? Alp bir işi, daha doğrusu Berk bir işi işte x günde bitirirse Alp, pardon, Berk üç x günde bitirirse Berk, çünkü hızlı olan daha çabuk bitirecek. Hızının üç katıdır. Berk bir işi üç x günde bitirirse Alp x günde bitirir. Böyle de düşünebilirim. Hiç buraya girmeden de yapabilirim. Buna göre Alp'in tek başına on beş günde bitirebildiği bir işi, Alp'in tek başına on beş günde bitirebildiği bir işi Berk tek başına kaç günde bitirebilir? Alp üç kat hızlıysa Berk üç kat yavaş demektir değil mi? Yani Alp tek başına on beş günde bitiriyorsa Berk kırk beş günde bitirir. O mevzulara hiç gerek bile kalmadı.
Daha karmaşık bir soru diye düşündüm. Can'ın otuz günde bitirebildiği bir işin bir bölü üçünü Mert iki günde bitirebiliyor. Mert işin bir bölü üçünü iki günde bitirirse Mert işin tamamını, yani üç bak bir bölü üçü iki günde biterse üç bölü üçü her iki tarafı üç ile çarptım. Değil mi? Burayı da üç ile çarp, burayı da üç ile çarp. Bu işi altı günde bitirir. Güzel. İşin tamamını kim bu? Mert. Mert bu işi altı günde, Mart gibi oldu Mert altı günde bitirir. Can'ın otuz günde. Buna göre Can ve Mert birlikte çalışarak bu işi kaç günde bitirir? Şimdi artık e, önemli bilgi Mert'in bu işin tamamını kaç günde bitirdiğiydi. Mert bu işi altı günde bitiriyor. Bir günde bir bölü altısını bitirir. Can otuz günde bitiriyor. Bir günde bir bölü otuzunu bitirir. İkisi birlikte bir günde ne yapıyorlarmış? beş bir de altı, altı bölü otuz. Yani bir bölü beşini bitirir ikisi birlikte. E bir bölü beşi bir günde ise x günde tamamı. bir bölü bir, bir ya da beş bölü beş fark etmez. bir diyelim. O zaman x eşittir beşe. beş günde bu ikisi birlikte işin tamamını bitirirlermiş. Deniz bir proje ödevini altı saatte, Serap dokuz saatte bitirebiliyor. Buna göre ikisi birlikte üç saat çalışarak bu proje ödevinin kaçta kaçını bitirirler? E bir saatte Deniz bir bölü altısını yapar. Serap bir saatte bir bölü dokuzunu yapar. E üç saatte de çarpı üçünü yapacaklar değil mi? Bunu bulacağım. Dağıt üçü içeri, daha kolay olsun. bir bölü iki artı bir bölü üç. Topla üç ile iki ile genişlet. üç, iki daha beş. beş bölü altısını bitirirler üç saat birlikte çalışarak. Bir sonraki örnek, Serkan'ın çalışma hızı Gonca'nın çalışma hızının dört katıdır. Serkan'ın çalışma hızı Gonca'nın çalışma hızının dört katıdır. Güzel. Yani Serkan işleri daha çabuk bitiriyor. Serkan ile Gonca birlikte çalışarak bir işin tamamını on iki günde bitirmişler. Şimdi diyelim ki Gonca bu işi dört A on iki günde, dört A günde bitiriyorsa işin tamamını, Serkan dört kat hızlı olduğu için A günde bitirir. Bu kim? Gonca. Bu kim? Serkan. Serkan. Tamam. Birlikte çalışarak işin tamamını on iki günde bitirmişler. Buna göre Gonca tek başına çalışarak bu işi kaç günde bitirir? A'yı bul diyor. Daha sonra dört ile çarp. Ne yapıyorum? Ee, artık şu görünümden kurtulsak mı acaba? Şu görünümden bir kurtulalım. Tamamdır. Şimdi ne yapıyorum? Bakınız, Serkan ile Gonca birlikte çalışarak işin tamamını on iki günde bitirmişler. Önce diyeceğim ki bir günde, bir günde dört A'ya A, şurayı temizleyelim ama bir taraftan da dört A'ya A. Biz, şurası Gonca, burası Serkan, Gonca'yı arıyoruz. Bir günde Gonca bir bölü dört A'sını bitirir. Serkan ise bir bölü A'sını bitirir. Bir günde Toplam ne kadarını bitirirler? beş bölü dört A'sını bitirirler. beş bölü dört A bir günde ise on iki günde işin tamamını bitirmişler. Burada vermiş on iki günde işin tamamı bitmiş. Şununla dört ile on ikiyi sadeleştir. üç A'yı diğer tarafa at. Neymiş yani? A eşittir on beş. Yani A on beş gün, Gonca dört A altmış gün, yani cevap Edirne. Bir sonraki örneğe bakalım. Yonca'nın, yani buraya yukarı, ha. Yonca'nın çalışma hızı Meryem'in çalışma hızının iki katıdır. O zaman Yonca, Meryem. Meryem bir işi A günde bitiriyorsa Yonca iki A günde bitirir. Hayır ya, tam tersi, iki A, tam tersi, tam tersi. M- Meryem iki A ise Yonca iki kat hızlıysa güzel, daha çabuk bitirecektir. iki A'ya A. Meryem'in çalışma hızı Volkan'ın çalışma hızının bir bölü üçüdür. O zaman Meryem iki A ise Volkan'ın çalışma hızı, Volkan daha hızlıdır, yani daha çabuk bitirecektir. iki bölü üçtür. Yani aslında Volkan Meryem'den üç kat hızlı çalışır. O zaman şöyle diyeceğiz. Volkan eşittir iki A bölü üç. Güzel. Başka kim var? Yonca ile Volkan. Evet. Birlikte çalışarak bir işi on dört saatte bitirmişlerdir. Bu işi Meryem tek başına kaç saatte bitirir? Yine A'yı bul. bir saatte, değil mi? Evet. bir saatte Yonca bir bölü A'sını, Volkan bir bölü iki A bölü üçünü, yani üç bölü iki A'sını bitirir. bir saatte çarpı on dört saatte bu işin tamamını bitirmişler. Bu kadar. iki ile genişletiyorum burayı. iki, beş bölü iki A çarpı on dört eşittir bire. Şurası yedi. A'yı attım diğer tarafa. otuz beş eşittir A. A otuz beşmiş. Meryem iki A sürede saatte bitirirse yetmiş saatte bitirirmiş bu işi tek başına. Bir sonraki örneğe bakalım. Kamil bir işi tek başına on dört günde, Şeyma ise aynı işi tek başına altı günde bitirir. Kamil ile Şeyma bu işi birlikte başlayıp üç gün çalıştıktan sonra Şeyma işten ayrılıyor. Kamil kalan işi. Kalan işi tek başına. Şimdi neymiş? Birlikte başlayıp üç gün çalışıyor. Kamil tek başına on dört günde bitirirse bir günde bir bölü on dördünü bitirir. Şeyma ise bir bölü altısını bitirir bir günde. Bunlar üç gün çalışmış. İşin kaçta kaçı biter? İşin kaçta kaçı biter? Ee, payda eşitleyelim mi? üçü içeri mi dağıtsak? Yok, payda eşitleyelim. on dört ve altı kaçta eşitlenir? kırk ikide. Burayı üç ile burayı yedi ile genişletiyorum. Doğru mudur? Aynen öyle. üç artı yedi on bölü kırk iki çarpı üç.
Her şey yolunda mı buraya kadar? Her şey yolunda mı? Evet. üç ile kırk ikiyi de sadeleştirdiğime göre on bölü on dört. Güzel. İşin on bölü on dördünü bitirmişler ikisi birlikte. Geriye işin dört bölü on dördü kalmış. dört bölü on dört ya da iki bölü yedisi kalmış işin. E şimdi Kamil tek başına on dört günde bitiriyorsa bir günde bir bölü on dördünü bitirir. X günde iki bölü yedisini bitirir. Bitti. yedi ile on dört sadeleştir. iki, ikiyi diğer tarafa at. dört x eşittir dört. Kamil kalan işi tek başına dört günde bitirmiş. Bir sonraki örneğe bakalım. Bir iş yerinde eşit kapasitede altı işçi çalışmaktadır. Aşağıdaki tabloda hangi gün kaç işçinin birlikte çalışarak bir işi kaç günde bitirdiği verilmiştir. Bir saniye. Bir iş yerinde eşit kapasite altı işçi çalışmaktadır. altı iş, beş işçi, dört işçi, üç işçi. Aşağıdaki tabloda hangi gün kaç işçinin birlikte çalışarak bir işi kaç günde bitirdiği verilmiştir. Ha, bir iş dört günde bitirilmiş, şu kadar kişi çalışmış. Buna göre bu işçilerden biri aynı işi tek başına kaç günde bitirebilir? Ha, güzel. Şimdi bakınız. Buna göre bu işçilerden biri aynı işi tek başına kaç günde bitirir? A günde bitirir. Anlaştık mı? Bir işçi işi tek başına A günde bitirirse bir günde bir bölü A'sını bitirir. altı işçi, çalışma kapasiteleri aynı. altı işçi bir günde altı bölü A'sını bitirir. Birinci gün için altı bölü A. İkinci gün için beş işçi çalışmış. beş bölü A'sını bitirmişler. Dördüncü, üçüncü gün pardon dört bölü A. Üçün, dördüncü gün üç işçi çalışmış. üç bölü A ve iş bitmiş. Yani bir. İşin tamamı bitmiş. Topla bunları. Şimdi burada da şöyle bir şey aslında belirtseydik. Yani x'in bir bölü biri. Ee, bakın şöyle şu, şu ayrıntı aslında aklıma geldi. Şimdi Kamil bir işi tek başına on dört günde bitiriyor ya. Bir günde işin bir bölü on dördünü bitiriyor. Biz hani şey diyoruz aslında. Bu bir bölü on dört bir kesirli ifade. Anlaştık mı? Ama hani x'in bir bölü on dördü ya da bilinmeyen bir sayının bir bölü on dördü gibi olarak da düşün. Aslında öyle düşünürüz ama eşitliğin her iki tarafında olacağından zaten onlar gidiyor. Burada sadece kesri bir bütünün parçalarını ifade etsin diye belirtiyoruz. Ne demek istediğimi anladınız mı? Neyse, bir, diğer bir soruda, farklı bir soruda göstereceğim. Şimdi bu toplam nedir? on bir, dört daha on beş, on sekiz. on sekiz bölü A işin tamamıymış. Yani A eşittir on sekiz. Neyi sormuştuk? Ha, bir işçi e, kaç günde bitirdiği verilmiştir. Neyi soruyordu? Buna göre işçilerden biri aynı işi tek başına kaç günde bitirebilir? on sekiz günde bitirebilir. Güzel. Bir sonraki örneğe bakalım.
Eşit kapasitedeki beş işçi her gün bir işçi işe katılmak üzere bir işi yapmaya başlıyor. İşin tamamı altı günde bittiğine göre bu işçilerden biri bu işin tamamını tek başına kaç günde bitirebilir? A günde bitirebilir. Birinci gün bir işçi bir bölü A'sını yapacak bir günde. İkinci gün bir kişi eklenecek. iki bölü A, ikisi birlikte iki bölü A'sını yapacak. Üçüncü gün üç kişi olacaklar. Bir kişi daha eklendi. Bir tanesi bir bölü A'sını yapıyorsa üç kişi bir günde üç bölü A'sını yapacak. Sonra dört bölü A, sonra beş bölü A. E beş işçi var. Son gün hep birlikte çalışacaklar. Bu. Değil mi? İşin tamamı sayalım. Bir, evet, altı günde işin tamamı bitmiş. Şurayı topladığım takdirde ne oluyor? Ee, yirmi. yirmi değil mi? Evet. bir, iki, üç, altı, on, on da yirmi. yirmi bölü A eşittir bire. Yani A eşittir yirmi. yirmi günde bir işçi bu işi tek başına bitirebilir. Neredesin? Ha. Bir sonraki soruya bakalım. Eşit kapasite çalı eşit kapasiteyle çalışan üç makine ikişer saat arayla çalıştırılınca bir iş toplam sekiz saatte bitiyor. Eşit kapasiteyle çalışan üç makine ikişer saat arayla çalıştırılınca bir iş toplam sekiz saatte bitiyor. Makinalardan biri çalıştırılıp iki saat geçince diğer makinalardan biri daha çalıştırılıyor ve bu arada ilk makine çalışmaya devam ediyor. Buna göre bu makinalardan iki tane saat birde aynı anda çalıştırılırsa aynı iş saat kaçta biter? Şimdi bir makine çalışıyor. Makine çalıştı. Aradan iki saat geçti. üç makine ikişer saat arayla. Evet. İkinci makine de işin içine dahil oluyor. Aradan iki saat daha geçti. iki saat daha. Ve üçüncü makine de işin içine dahil oluyor. Başlangıçtan itibaren dört saat geçti. Şimdi toplam sekiz saatte bitiyor. Bir dört saat daha. Bu sırada üç makine birlikte çalışıyor. Şimdi eşit kapasiteyle bu makinalardan biri işin tamamını A saatte bitirsin. Anlaştık mı? A saatte bitirsin. O zaman bir saatte bir bölü A'sını bitirir. Önce iki saat bir makine tek başına çalışıyor. Önce iki bölü A'sı bitti. Sonra ikinci makine devreye giriyor. Tamam mı? Burada. bir saatte bir bölü A, iki saatte iki bölü A'sını bitirir ama iki makine aynı anda çalışıyor. Yani işin dört bölü A'sını bitirirler. Daha sonra üçüncü saatten itibaren üçüncü makinede çalışıyor. Artık geriye dört saatte üç makina, bir tanesi bir saatte bir bölü A'sını bitirir. Üçü birlikte üç bölü A ama dört saat çalışmışlar. on iki bölü A. on iki bölü A'sını bitirmişler. Güzel. Yani bu da ne yapar? on altı, on sekiz. on sekiz bölü A eşittir bir, yani A eşittir on sekize. Güzel.
Bir makina e, tek başına on sekiz saatte bitiriyormuş bu işi. Aynı anda iki makine çalışıyor. Yani bir bölü on sekiz bir saatte bir tanesi bitirir. Aynı e, kapasiteye sahip ikinci makinede eklendiğinde iki bölü on sekiz yani bir bölü dokuz. Bir saatte bir bölü dokuzunu bitirirler. X saatte işin tamamı biter. Yani x eşittir dokuz. İki tane saat birde, gece birde çalışıyorsa dokuz saat sonra saat onda bu iş bitmiş olur. Güzel. Bir sonraki örnek neymiş? Şekil bir, iki ve üç nolu küçük havuzlar verilmiş. bir nolu havuzdan akan su ile iki nolu havuz, iki nolu havuzdan akan su ile üç nolu havuz dolmaktadır. bir, iki ve üç nolu havuzların hacimleri sırasıyla V, üç V ve on iki V'dir. bir nolu havuz üç saatte dolmuştur. Şimdi bir saniye. bir nolu havuzdan akan su, bir, iki, üç küçük havuzlar. bir nolu havuzdan akan su ikiyi, ikiden akan su üçü dolduruyor. Başlangıçta bir çeşme var. Güzel. Bir nolu havuz üç saatte dolmuştur. Buna göre fiskiyeden yirmi bir saat boyunca su aktığında üç nolu havuzun yüzde kaçı dolmuş olur? Güzel. Şimdi bakalım. yirmi bir saat. Birinci saat. Bu havuz doldu. V hacim doldu. Doğru mu? Bir dakika, niye doldu? Ha, bir nolu havuz üç saatte dolacak ya. Pardon. üç saat geçti. V doldu. V hacim üç saatte doluyor. O zaman üç V hacim dokuz saatte dolar. Ama ilk üç saat bir nolu havuzun dolmasıyla geçiyor. Üçüncü saatten sonra dokuz saat geçtiğinde, yani toplam on iki saat geçtiğinde artık ikinci havuzda dolmuş olacak. Şimdi geriye dokuz saatimiz kaldı. Toplam yirmi bir saat açık kalmış. on iki saatle birinci ve ikinci havuzlar doldu. Şimdi şuna bakalım. V üç saatte doluyor. O zaman on iki V kaç saatte dolar? on iki V eşittir üç çarpı on ikiden otuz altı saatte dolar. Her şey yolunda mı? O zaman şöyle düşünün. V üç saatte dolarsa bir saatte V bölü üç dolar. bir saatte V bölü üç dolar. Bunun üzerine bakınız. Birinci havuz üç saatte, ikinci havuz dokuz saatte doldu. Toplam on iki saat geçti. Geriye dokuz saatimiz kaldı. dokuz saate bir saatte V bölü üç e, doluyorsa dokuz saatte dokuz V bölü üç dolar, yani üç V dolar. Yani üç V on iki V'nin kaçta kaçıdır? Yüzde kaçıdır diyor. üç V bölü on iki V. Değil mi? bir bölü dört yani yüzde yirmi beşidir. Cevap Denizli. Güzel. Keyifli sorular. Şimdilik bu kadar. Hemen bir sonraki videoda biraz daha, yani yine işçi problemlerinden, işçi havuz problemlerinden devam edeceğiz. Biraz daha karmaşık sorulara yer vereceğiz. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.